Bak bugün ne güzel bir gündü. İlk defa seninle çok özel bir şey yaşadık.
Kendi ağzınla söylüyorsun işte. Tadımız kaçtı. Kimin yüzünden? Hep onun yüzünden. Deniz, bak artık onu hayatımızdan çıkarman gerek.
Ya tamam anlıyorum da. Yani sırf onun yüzünden şimdi böyle küs kalmak zorunda mıyız?
Deniz yeter artık, üstüme gelme ya. Ya bıktım artık böyle kaçak dövüşmenden. Sen bana cevap ver. Dediğimi yapıyor musun, yapmıyor musun?
Bana başka seçenek bırakmıyorsun ki.
Yani?
Tamam. Bundan sonra Mine'ye karşı mesafeli olacağım.
Mesafeli ol demiyorum. Görüşmeyeceksin diyorum Deniz.
Aslı tamam.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Bak her şey ne kadar güzel oldu şimdi. Yalnız senden bir söz daha istiyorum. Bu da en az deminki kadar önemli. Yarın bütün derslerine eksiksiz olarak gireceksin. Öyle sinema kulüplerinde, dışarılarda falan gezmek yok. Bütün yıl okula asamazsın değil mi? Yani en azından bitirmek için çaba sarf etmelisin. Söz mü?
Tamam, ona da söz.
Bak buradan geçiriyorsun. Bunu da böyle üstünden atıyorsun. Çekiyorsun. İşte hepsi bu. Tamam kızım. Bu kadar basit.
Ya hep beni utandırıyorsunuz Ayşe Hanım teyze. Ya bu pembe yünleri falan ne zaman ayarladınız böyle?
Biz eskilerin elinin altında hep böyle hazırlığı vardır. Ah. Gerçi eski dedik ya. Sen bana Ayşe Hanım teyze, Ayşe Hanım teyze deyip duruyorsun. Gücüme gidiyor artık. Ben sana kaç kere dedim Ayşe abla de diye. Ah, genciz biz kızım. Güzeliz de. Ah Mine, <laughs> gel bak Canan ablanın kız çocuğu oluyor. Patiye başladık. Sen de ister misin pembe pembe örmek? Ha? Sana da göstereyim.
Yok ya, benim hiç keyfim yok. Yani biraz kırgınım.
Hay Allah! Dedenden mi bulaştı nedir? Ben de yukarıda suda eriyenlerden var. Onlardan getireyim. Soğuk algınlığına birebirdir. Geç yavrum sen otur. Hah.
Ne oldu? Çocuğun babasını bulduğunuz patiye mi başladınız hemen?
Mine. Eski günlere yeniden dönmeyelim sen de istersen ha? Ayrıca bebeğin babasının kim olduğu umurumda bile değil. O benim kızım ve ben onu seviyorum ha?
Ya aslında sen bana bakma. Belki bilmiyorsun ama benim de senin karnındakinden pek bir farkım yok. O yüzden pembe patikmiş. Pembe yelekmiş. Bunları görmek sinirimi bozuyor.
Peki görmedin mi babanı hiç?
Hiç. Babasız büyüyen çocuklar benim gibi biraz arıza oluyor. Benden söylemesi.
Yani benim kızım da birazcık sana benzeyecek, öyle mi?
Çocuğunun benim gibi olmasını istemiyorsan bence önce babasını bul.
İyi olacak hastanın ayağına gelirmiş doktor. Doktor Aslı Hanım, bizim Mine kızımız biraz hasta, ona bakar mısın?
Aa, hasta mı? Son bıraktığımda maşallah vardı.
Biraz soğuk algınlığı var gibi.
Yazık sana. Sakın aşk hastalığı olmasın. Ama bak ben ona bir şey yapamam. Sana şöyle bir aşk doktoru falan lazım. Ha?
Ben hasta değilim. Doktora da ihtiyacım yok.
Aa Mine nereye gidiyorsun? İlacın kızım.
Belki durup dururken yanına gelince söylediklerimi anlamsız buldun. Oysa vakit yoktu ama sen haklıydın, çünkü böyle şeyler aceleye gelmez.
Saksı değil çiçek bir kere. Hem dalından değil, gönlümden kopan bir çiçek.
Dün de işte böyle senin gönlünden koptu. Kalktın bir öpücük verdin. Ve bütün gece huzurla onunla uyudun. Bugün de kalktın huzursuzca onu gönlünden kopardın. Ve garibimin gönlünde ne varsa hepsini kucağına aldın. Yapamıyorum arkadaş. Bir aşkı bile yaşatamıyorum. Bilmiyorum ki seni yaşatabilir miyim? Efendim? Ne? Sen de mi su istiyorsun? İşin kötüsü de bu ya arkadaş. Ben artık kimseye kendimi veremiyorum. Ne kadar istesem de yapamıyorum.